Kardeşlerim, Volkan Konak Beyefendinin vefatıyla alakalı birkaç düşüncemi sizinle paylaşmak istiyorum. Çünkü bu konunun önemli olduğunu düşünüyorum. Bakın, bu konudan dolayı birçok insan birbirinin hakkına, hukukuna giriyor. Birçok insan dine ve dindarlara suizan yapıyor. Yani birbirimizi anlamıyoruz, birbirimizi ötekileştiriyoruz. Bu yüzden bu konudaki fikirlerimi söylemenin en azından birkaç kişinin kalbine dokunacağını düşünüyorum. Bu yüzden de bu konuyla alakalı fikirlerimi sizinle kısaca paylaşmak istiyorum. Ama şuradan başlayalım. Bakın, ölüm insanoğlunun en büyük öğretmenidir. En keskin öfkelerin, en keskin kahkahaların ölüm karşısında silinip gittiğini hepimiz görüyoruz. Bakın, çevremizdeki birçok insanın şu an çevremizde olmadığını görüyoruz. O insanlar artık yok. Bir insanın arkasında bıraktığı hayat ne kadar parlak, ne kadar hareketli olursa olsun mezar toprağı bütün sesleri bastırır ve geriye yalnızca bir hakikat kalır. İnsan ne yaptıysa onunla baş başa kalacaktır. Bu yüzden ölüm bir ayna gibidir. Ona bakmasını bilen kendi sonunu görür. İbret almasını bilen hayatına çeki düzen verir. Ama kimileri ölümün fısıldadığı bu hakikatleri duymak yerine ölenin arkasından yargılamaya, geçmişini deşmeye, hatalarını sıralamaya başlıyor. Sanki kendisi hiç hata yapmamış gibi, sanki kendisi hiç günah işlememiş gibi. Oysa asıl düşünülmesi gereken, bir gün benim de adım ölümle anıldığında insanlar benim arkamdan ne konuşacak, mezar taşımın başında kim dua edecek, kim beni tenkit edecek sorusudur ve kendi ahiretiyle ilgilenmesidir esas olan. Ama ne var ki insan kendi ölümünü unutunca bu sefer başkalarının ölümüne karşı merhametsizleşiyor. İşte son günlerde Volkan Konak Bey'in vefatı üzerine yapılan yorumlar işte bu vicdan kaybını bir daha gözler önüne seriyor. Kimileri onu dine düşmanlıkla suçluyor. Kimileri ölümünün arkasından ağır ifadeler kullanıyor. Oysa hakikate baktığımızda ben Volkan Konak'ın İslam'a, Kur'an'a, Peygamberimize açıkça hakaret ettiğine dair bir beyan görmedim. Eğer böyle bir örnek varsa paylaşabilirsiniz. Ben İslam düşmanıyım, din düşmanıyım, Müslüman değilim gibi bir söz işitmedim. Evet, Müslümanlarla ilgili söylediği bazı sözler var. Bu sözler yanlış ve yakışıksız, söylenmemesi gereken sözler ama bu sözler gerekçe gösterilerek Müslümana yakışmayan tavırlar içine girilmez. Hepimizin hataları var, hepimizin yanlışları var. Eğer her yanlış yapanın arkasından bu şekilde konuşulsaydı hiçbirimiz kendimizi güvende hissedemezdik. Kardeşlerim, unutmayalım ki o artık Allah'ın huzurunda, Allah'ın dergahında. Onun hakkında hükmü verecek olan yalnızca Allah'tır. Bu yüzden ölülerin ardından kötü konuşmak, onları yargılamak, onların eksikliklerini sayıp dökmek Müslümana hiç yakışmayan bir tavırdır. Müslüman zahire hükmeder. Bu insan ben Müslüman değilim demiyor. Cenazesi camiden kalkıyor. Biz ona bakarız ve Müslüman olduğuna hükmederiz ve onun arkasından kötü konuşmayız ve ölümden ibret almaya çalışırız. Bakın, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ne buyuruyor? Nasihat isterseniz ölüm yeter diye buyuruyor. Bizim o ölüme bakıp ibret almamız lazım. Ve yine Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam başka bir hadiste ne buyuruyor? Ölülerinizi hayırla yad edin, onların kötülüklerini söylemeyin. İşte bu hadis-i şerife de bakmamız lazım ve bu hadise göre hareket etmemiz lazım kardeşlerim.
Bakın bu hadisi düşündüğümüzde dilimize gelen her kelimenin aslında bizim ahlakımızı yansıttığını anlıyoruz değil mi? Bakın bir misal vermek istiyorum. Rabbimiz En'am suresi 108. ayette bırakın bir ölünün arkasından kötü konuşmayı, başka dinden olsa yine de ona hakaret edilmemesi gerektiğini şu hakikatle ifade eder ve buyurur ki siz onların dinine sövmeyin ki onlar da sizin dininize sövmesin. Yani Allah bize başkalarına kötü söz söylemenin aslında dönüp dolaşıp bizi etkileyen bir kötülük olduğunu bildiriyor. Eğer biz dilimizi kontrol edemez, ölüm gibi bir hakikatin karşısında böyle adaleti ve hikmeti koruyamazsak bizden sonra gelenler de aynısını yapar. Ve belki bir gün bizim ismimiz de ölümle anıldığında insanlar ardımızdan nasıl konuşacağını bilemez ve bize de yakışıksız sözler söylerler. Öyleyse bize düşen hikmetle hareket etmektir. Unutmayın, kim hakaret ederse o haksızdır. Çünkü hakaret sadece bir öfkenin dışa vurumu değil, aynı zamanda başkalarını inançtan ve dinden soğutan bir davranıştır. O kişiyi seven insanlar Müslümanın bu sert ve acımasız tavrını gördüğünde sadece Müslümanlardan değil, sadece o kelimeyi söyleyenlerden değil, dinden de uzaklaşır. Oysa bizim vazifemiz insanları Allah'a yaklaştırmak, dini güzel ahlakla temsil etmektir. Bu yüzden güzel ahlakı yaşamak zorundayız. Hikmet sahibi bir insan bilir ki öfkeyle konuşmanın hiçbir faydası olmaz. O yüzden Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ne buyuruyor? Kim Allah'a ve ahiret gününe iman ediyorsa ya hayır söylesin ya da sussun. Kim Allah'a ve ahiret gününe iman ediyorsa ya hayır söylesin ya da sussun. O halde ölünün arkasından konuşurken aslında kendimiz için konuştuğumuzu unutmayacağız. Konuştuğumuz her sözün bizim ahlakımızı yansıttığını bileceğiz. Dilimizin bizim kaderimizi yazdığını unutmayacağız. Bir gün bizim için de bir mezar kazılacak, adımız bir ölüm ilanında yazılacak ve insanlar bizden de bahsedecek. Ve unutmayın, kim ne yapmışsa onun karşılığını görecek. Eğer biz bugün ölülere saygı göstermez, onların arkasından konuşursak, unutmayın bize de ölüm geldiğinde bizim de arkamızdan böyle konuşan insanlar çıkacak. Bu yüzden ölülerin arkasından konuşmayalım. Zahiri olarak dine düşman olan, İslam'a hakaret eden, peygambere hakaret eden, Kur'an'a hakaret eden bir insan çıkarsa haşa, onu en yüksek sesle eleştirelim. Yüksek sesle o yanlışlığı vurgulayalım ama Volkan Konak'ın evet bazı Müslümanlarla ilgili söylediği sözler var. Bunu zaten tenkit ediyoruz. Ama ben peygamber düşmanıyım, din düşmanıyım diye bir cümle yok. Varsa kendi ağzından buraya koyun. İnternette böyle aslı astarı olmayan cümlelere bakıp yorum yapmayın. Müslümanlarla ilgili ifadeleri var. Bu yanlış. Ama hepimizin yanlışı var. Eğer hepimize o yanlışlara göre muamele etseydi Allah bir nefes bile alamazdık. O yüzden adalet-i ilahiye ile hareket etmemiz lazım kardeşlerim. Özetle Rabbim hepimizi hikmetle konuşanlardan eylesin, merhametle yaklaşanlardan eylesin ve ölümden ibret alanlardan eylesin. Unutmayın, son sözüm şu olsun kardeşlerim. Biz ağzımızla ne söylüyorsak Aslında kendimizi anlatıyoruzdur. Normalde biliyorsunuz böyle güncel mevzulara çok girmek istemiyorum ve girmiyorum çünkü çok polemiğe açık konular ama özellikle bu konu İslam'ı temsil ettiğini söyleyen bazı insanların yakışıksız tavırlarından dolayı İslamiyet'e mal ediliyor ve insanlar o kişilerden değil de İslamiyet'ten uzaklaşıyor. Oysa biz bir kuş öldü diye bir çocuğun taziyesine giden yumuşak kalpli bir peygamberin ümmetiyiz. Sevgi peygamberinin ümmetiyiz. Kimsenin kalbini kırmayan bir peygamberin ümmetiyiz. Rabbim bunları anlamayı nasip eylesin. İşte ben de bunların anlaşılması için bu konuyla alakalı alemime gelen birkaç hakikati ifade etmek istedim. Birbirimizi ötekileştirmenin yanlışlığına vurgu yapmak istedim. Vakit ayırıp dinlediğiniz için Allah hepinizden razı olsun. Allah'a emanet olun kardeşlerim.